Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda görmüş olduğunuz gibi Hot Wheels markasının Screen Time diye bir serisi vardı. Tabi bu her sene farklı modeller oluşturuyor kendi içerisinde. Bulamadığım modeller oldu ama uzun süreden beri video çekmek istiyorum. Fakat işte modeller eksik diye çekmiyordum. Ben de yavaş yavaş açayım, sizlere de göstereyim istedim. Ben bunları yavaş yavaş açacağım arkadaşlar. Sizden her zamanki gibi bir ricam var. Bize destek olmak istiyorsanız şu aşağıdan çıkan kanala abone ol, videoları beğen ve bildirimleri aç tuşuna basarsanız çok sevinirim. İki tane de Space serisinden bir modelimiz var arkadaşlar. Bunların da kutularından çıkartıp özgürlüklerine kavuşturacağım. Şimdi özellikle Screen Time'da bazı modeller var. Hele hele bulamadığım birkaç model var. Scooby-Doo'nun minibüsü vardı arkadaşlar. Takip edenleriniz biliyordur. Onu bulamadım. Eğer elinde fazla olan ya da denk gelen varsa bana benim adımı alırsa ücreti mukabilinde sevinirim. Şimdi birinci aracımız diyeceğim. Elime bu geldi. Hello Kitty'nin arkadaşlar Cool Kombi versiyonu. Güzel bir model. Screen Time demiştim. Başka ne yazıyor? 2021 Volkswagen dekalli ve Hello Kitty dekalli arkadaşlar. 250 araç çıkıyor yılda. 38. araç. Tabii bu araçların her yıl farklı farklı modeller de oluyor. Aynı modeller de oluyor. Hot Wheels Screen Time serisi. Evet, bunu açalım. Bakalım Hello Kitty'miz nasıl? Dediğim gibi çok bekledim açmamak için hepsini tamamlayayım diye ama olmuyor. Tamamlanmıyor arkadaşlar. Evet, baktığımızda Metal yazılarını görüyoruz. Hello Kitty dekali, Hot Wheels dekali, Volkswagen dekallerini görüyoruz. Burada bir motor çalışmamız var. Başka hareketli bir kısım yok. Üstte de Hello Kitty'nin dekali var. Güzel bir model. Yani iyi ki açmışım. Özgürlüğüne kavuşturdum. Gelelim. Şunu şöyle bir alayım bir saniye. Gelelim arkadaşlar taş devrine. Fred Çakmaktaş ve Barney, hatırlayanlarınız vardır. Onların o çağdaki, o dönemdeki arabaları. The Flintstones, Flint Mobil, Taş Mobil, Taş Devri Mobili diye geçiyor herhalde. Onu da şöyle açtığımızda kendisini kavuşturmuş olduk özgürlüğünü. Aşağıya baktık. Metal yazıları her zamanki gibi Made in Malezya'da yapılmış arkadaşlar. Fred ve Barney buraya oturur. Ayaklarıyla aşağıdan itekleyerek bu şekilde kullanırlardı. Evet, gayet güzel bir model. Ben çok seviyorum bu tür modelleri arkadaşlar. Özellikle de Mesela Mickey Mouse'un Disney Steamboat'u. Yani hani belki çocukça gelebilir ama çok güzel bir model. Açmadan da sergilemenin bana mantıklı gelmiyor. Tabii açınca da yer sıkıntısı oluyor. Bakalım ne yapacağız. Bu da Mickey Mouse'un Disney Steamboat'u arkadaşlar. Buralardan şöyle çevirerek sağa sola dönüyor mu? Yok, sadece bu kısmı hareketli. Su da ilerliyor. Bunlar da tabii ki perçinli güzel modeller. Şöyle koyalım şimdi. Steamboat'umuzu da açtık. Gelelim Ninja Kaplumbağalara arkadaşlar. Party Wagon modeli. Bizim takip edenlerimiz bilir. Ninja Kaplumbağaların mobil aracı. Bunun da Premium serisinin kutu açılışını yaptık. Onu da şu yukarı doğru atıyorum. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda arkadaşlar Party Wagon yazıları var. Metal, üstü plastik, kaplumbağalar dekalleri var. Üst taraf yine kaplumbağa kabuğu şeklinde. Burada onların silahları var. Başka bir detayı yok arkadaşlar. Güzel bir model. Arkadaşlar bu arada bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yukarıdan inen yerden açıklama kısmında da linklerimiz var. Bizi Facebook'tan ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. Özellikle Instagram'dan takip edin ki ilk hızlı güncel veriler Instagram'dan oluyor. Daha hızlı paylaşımlarımız oradan oluyor. Şimdi gelelim Beatles grubunun Yellow Submarine'de bir ufak bir denizaltı arkadaşlar. Beatles grubunun da burada üyelerini görüyorsunuz. Şimdi bunların da premiumları var arkadaşlar. Yani ülkemizde yok tabii de yine bazı koleksiyonerlerde var. eBay'de bulabilirsiniz ayrıca da onları. Baktığımızda döner açılan bir pervanesi yok. Güzel bir denizaltı. Junior denizaltı daha doğrusu. Beatles grubunun denizaltısı. Ben bu seti, ya daha doğrusu seriyi açtım da çok mutluyum arkadaşlar. Gerçekten öyle kutuda durup duruyordu. Evet. Super Mario Standard Cards diye bir bölüm. Super Mario'nun standart kartlarından Super Mario'nun bir aracı. Yine Screen Time serisinden. Ben hani Super Mario pek oynamadım. Pek izlemedim de. Bu aracı nerede geçiyor, nasıl geçiyor bilmiyorum. Ama altı metal, üstü metal. Böyle bir go-kart aracına benziyor. Egzozlu çıkışları falan oldukça iyi. <laughs> Öyle değerlendirdiğimizde. Şimdi şunları şöyle alayım. Arkaya şunları koyayım şöyle.
Yine Marvel üreticilerinden, Marvel yaratıcılarından X-Men'in arkadaşlar X-Jet'i. Bunu da yine açmamıştım. Niye açmadım diye de çok bekliyordum. Olmadı bir türlü. Arkadaşlar şu yukarıdan inen kanala abone ol, bildirimleri aç, videoları beğen tuşuna basarsanız bizi mutlu etmiş, aman çizmeyelim, olursunuz. X-Jet filmde izleyenleriniz vardır X-Men'de. Oradaki ulaşım araçları. Alttan bir şey yazmıyor. X-Jet yazıyor. Böyle bir standı var. Havada dursun diye. Perçinli. Yani güzel, hoş. Dediğim gibi Screen Time serisinin olması gerekenlerinden. Evet, gelelim arkadaşlar Yıldız Savaşları'na. Yıldız Savaşları'nı sevenleriniz vardır. Ben de çok severim kendisini. Bu oradaki uzay gemisi. Burada USS NCC 1701 diye adlandırılmış. Oradaki uzay gemisinin adı Atılgan mıydı değil mi? Tam emin olamadım. Evet. Bu da yine X-Jet gibi arkadaşlar. Altında standı var. Evet. Metal mi? Metal. X-Jet de öyle metalli. Bu da şöyle duracak. Bunları ben birazdan size göstereceğim. Şimdi son Screen Time'dan daha sonra da Screen Time serisi denk gelir ama dediğim gibi özellikle o Scooby-Doo'nun minibüsünü çok arıyorum arkadaşlar. Minecraft'ın aracı. Bu da benim pek ilgi alanım değil ama Minecraft hayranları, ilgilenenleri çok. Bunu kez açamadık ha. Neyse şöyle yapalım. Bunu da çok. Ops. Minecraft oyun muydu, film miydi tam da bilmiyorum. Oyundu sanırım. 2015 Mattel Malezya. Piksel piksel bir şey, ne bilmem ne piksel daha vardı. Ona benziyor. Anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Bilmiyorum, öyle koydum işte. Şimdi iki tane de Space serisinden aracım vardı. Bunu da ben tamamlayamadım. Dediğim gibi beklemenin bir anlamı yok. Açmak istedim. Uzay araçları arkadaşlar. Hoşuma gidiyordu bunlar da. Güzeldi ama bulamadım. Yine elinde olup da işte bu 5 modellik bir set. Üçüncü ve birinci aracı bende. Yani 2, 4 ve 5. araçlar elinde olan arkadaş varsa bana ulaşırsa sevinirim. Evet, Space uzay araçlarına baktığımızda herhangi bir adı var mı? Bot Wells demiş. İşte öyle herhangi bir lisans falan da yok. Neye benzediği de belli değil. Uzayda kullanılan, gezilen araçlara bir şeyler yapmaya çalışmış Hot Wheels. Evet, anlatacak bir şeyim yok arkadaşlar. Ne bileyim yani, hani neresini anlatayım bilemedim ki. Hah.
Ama burada bir Mars aracı var arkadaşlar. Bunda var mı? Lisans bunda da yok. Evet. Bak demin ne güzel açılıyor. Şimdi bazıları böyle zorluk çıkartıyor yani bize. İlla kutuyu yırttıracak. Yani sen aylardır, belki bir yıldır, 2 yıldır sakla, açayım derken düşür. Evet, Mars aracı. Altı plastik ve saydam plastik arkadaşlar. Hoş. 6 tane tekeri var. Burada kamerası var. Bu sağa sola dönüyor. Buradan verileri toplayıp dünyaya iletiyor. Numuneler oluyor. NASA'nın çıkartması dekali var. Burada NASA ile ilgili bir şey var mıydı kartta? Herhalde yok. Evet. Bildiğim, gördüğüm kadarıyla yok. Bakayım tekrar. Ha, NASA ile ilgili bir yazılar var. Evet. Evet. Mars aracı da bu da böyleydi. Güzel bu da. Ama ben en çok şöyle bir ayırayım. Buradaki benim Screen Time'daki film ve dizi modellerimi açtığıma sevindim arkadaşlar. Özellikle Hello Kitty, Ninja Kaplumbağalar, Beatles, Mickey Mouse'un botu, Taş Devri, uzay araçları vesaire. Evet. Şöyle koyayım ortaya. Daha doğrusu şöyle yapalım. Dur. Arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Bu videomuzda da böyleydi. Hot Wheels'in Screen Time serisini kutu açılışını yaptık. Uzun süreden beri bekliyordu, onu söylemiştim. Açayım, sizlere tanıtayım istedim. Arkadaşlar, bize destek olmak istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenin, bildirimleri açın, yorum yapın. Bizi Instagram'dan ve Facebook'tan takip etmeyi unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.